Direnç gösterecek. Elif'in odasına gittik. Oyuncak hala orada duruyordu. Mehmet Hoca onu görür görmez, "Evet, bu çok güçlü," dedi. Çocuğa çok bağlanmış, kolay gitmeyecek. Oyuncağı almaya yaklaştığımızda çok soğuk oldu oda. Ve o fısıltı ses geldi. "Elif nerede? Onu istiyorum. Sen Elif'ten uzak duracaksın," diye bağırdı Mehmet Hoca. Oyuncağı aldı, plastik poşete sardı. "Şimdi hemen yakacağız," dedi. Bahçede ateş yaktık. Oyuncağı ateşe attığımızda çok garip şeyler oldu. Oyuncak sanki canlanmış gibi hareket etti. Ateşte yanarken çığlık sesleri geldi. "Elif, bırakmam. Seni geri geleceğim." Çok korkutucu seslerdi. Komşular merak ettiler ama biz devam ettik. Oyuncak tamamen yanana kadar bekledik. "Şimdi küllerini de toplayıp akarsuyun götürecek," dedi Mehmet Hoca. "Böylece tamamen temizlenir." Küllerini topladık, yakındaki dereye döktük. Ertesi gün Elif hastaneden çıktı. Ateşi düşmüştü, çok daha iyi görünüyordu. "Baba, Pembe nerede?" diye sordu. "Pembe artık yok," dedim dikkatli bir şekilde. Elif üzüldü tabii ama eskisi kadar değil. Sanki büyüden uyanmış gibiydi. Aslında Pembe biraz garip olmuştu son zamanlarda. Sürekli sadece onunla oynamam gerektiğini söylüyordu. Şimdi nasıl hissediyorsun? Daha iyi. Sanki kafam daha açık. O günden sonra Elif tamamen normale döndü. Ege ile oynamaya başladı. Diğer oyuncaklarıyla ilgilendi. Okulda da performansı düzeldi. Ama bu olaydan sonra çok araştırma yaptım. Öğrendim ki bu labubu oyuncakları gerçekten sorunluydu. Sadece bizim değil, dünyanın çeşitli ülkelerinde benzer vakalar yaşanıyordu. Çin'deki fabrikada işçi istismarı olmuştu. Çok zor koşullarda çalışan işçilerin olumsuz enerjisi oyuncaklara geçmişti. Bu yüzden oyuncaklar çocukları olumsuz etkiliyordu. Türkiye'de de birçok aile benzer deneyimler yaşamıştı. Hatta bazı veliler sosyal medyada uyarı grupları kurmuştu.